Emi, e, Mescid-i Nemira. Nemira Mescidi. Yine bu civarda Hayf Mescidi var.
Kim oluyor?
Güzel mescitleri inşallah yakınlarına gidebilirsek yavaş yavaş ziyaret edeceğiz. Şu anda etrafını dolaştırıyor bize. Arafat sınırlarının etrafından dolaştırıyor. Direkt Cebeli Rahme dediğimiz Rahmet Dağı'na götürecekler bizi. Orada otobüslerden dikkatli bir şekilde ineceğiz. Ve bir beş dakika yürüme mesafesinde Arafat Dağı'na inşallah çıkacağız. Orada da güzel yapmışlar. Geçişleri şimdi tek yönlü yapmışlar. Sol tarafından dolanıp tek yön olarak çıkıyorsun. Sağ tarafından da tekrar iniyorsun. Evet, büyük mescidi görüyoruz. Sağ tarafımızdaki mescit peygamberlerin toplandığı mescit. Bütün peygamberler hep bu mescitte, bu alanda toplanırdı.
Yavaş
Sol taraftan geriye doğru Müzdelife ve Mina ve şeytan taşlama yerleri kalıyor. Oralara da dönüş yolunda inşallah yanından geçeceğiz. Orada indirmek, e, yolcuları indirmek yasak olduğu için yavaşlayacağız.
Debriyaja bas.
Yavaşladığımız zaman anlatım yapacağız inşallah. Asıl bizim gideceğimiz yer Arafat'taki Rahmet Dağı. Bu gördüğünüz yerlerde bir karış toprak bulursanız sevinirsiniz hac zamanı. Bir karış. Ayağını basıp şöyle çömelebileceğin bir karış toprak olsa sevinirsiniz. Buralar hep dolu oluyor Müslümanlar. Şu gözünüzün alabildiği bütün alan tıklım tıklım insan kaynıyor. Kendisi Ümre'ye gelen insanlar oluyor. Yakın ülkelerden kendi arabalarıyla Ümre'ye gelenler oluyor. Onlar da bir yere çadır kuruyorlar. Aileleri tek tek gidip Arafat meydanına hacıları olup geri gelip çadırlarında kalıyorlar günlerce. Mina'ya yerleşenler, Mina'da kalanlar oluyor. Bu gördüğümüz sağ tarafımızdaki helalarda her bir helanın önünde en az yirmi kişi, otuz kişi böyle kuyruk oluyor. Sıra geldi mi ona göre erkenden davranman gerekiyor.
Şöyle.
Cala.
ها.
Ne?
ها؟ أمريكا نزل نفسه ولا رجع بس بس فلا. هاو. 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 كأنه هو يلا. هاو هاو.
Ama
أمو أمو قد بس جنة الملاك. أنا عندي نريد الكار بس ماسك الحرمة كان حرمة كان بس فلا. ها. والله وش الشباب.
Allah
والله ما يشموها.
Ne?
ها.
Bir altı olsun, bir de bir altı.
وقف فين؟
Hocam yine önceki gibi yapalım. Bir ağacın gölgesinde böyle toplanıp öyle mi Arafat'a?
Bir
Tamam abi, olur.
Tamam.
Gene Arafat'ın yanına yani.
Evet, oraya yakın bir ağaç gölgesi bulalım.
نروح.
On dört.
صبر كثير دي دي بس خلتها.
Bu kalkışta bu arada kalkışta.